Yürüyorum yolumda. Elimde okum yayım. Doğruluk ve cesaret benim asıl silahım. Hile edeni sevmezim. Yalan beni sinir eder. Dürüstlükten hiç şaşmam. Benim adım İskender.
Kazanmayı seviyorum, bu suçsa söyle. Kafam biraz karıştı. Nereden çıktı bu pençe? Bu yarışta ben de varım. Gel sözüme inan. Yine döndük en başa. Benim adım Sinan.
Benim adım Asya. Bak bunu iyi belli. Kanalıma hoş geldin ama önce bir dinle.
Yeah, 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 yeah.
Pençeyi herkes atar, asıl olan denge. Ama bunu kavrayacak akıl sizde nerede?
Bu dünya hepimizin, anlamazlar heyhat. İlla açmamız mı gerekiyor bir pankart? Doğayı sev, yeşil koru, çöpünü çöpe at. İşte bu da size Elif'ten bir nasihat.
Neşelen be dostum, o suratını asma. Gülelim eğlenelim işte bu kadar kasma. Kavgayla dövüşle çözülmez işler asla. Sevgi benim parolam, adımsa Arda.
Tozkoparan İskender yirmi bir Kasım Pazar günü T R T bir'de.